Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte B M sekiz yüz bir mikrofon setini inceleyeceğiz. Kurulumunu göstereceğim size. Şu anda size gösterdiğim mikrofon, tabi bunu, e, çoğunuz tahmin etmiştir. E, ben direkten bütün parçaları, e, size sırayla anlatacağım. E, nasıl kurduğumu falan anlatacağım, o yüzden söyleyeyim dedim. Üstüne yerleştirdim e, üflemeleri, yani, e, ağzınızdaki nefes sesini ve patlamaları engellemek için. Daha sonra mikrofonu içine yerleştir-, yerleştirdiğim, e, aparat ise, e, mesela eliniz masaya çarptı falan, o masadaki titreşimleri azaltmak, e, amacıyla. E, bu da bayağı faydalı bir ürün. Set olarak aldığımdan dolayı bir de yanında kol gibi bir şey geliyor. Bu kolda tabi sağ sola oynatıp böyle sizin, e, konuşma mesafenize mikrofonu yaklaştırabilmek için rahat da kolaylık sağlıyor. Tabi bunu masaya falan da yerleştirebilirsiniz. E, isterseniz set olarak almayıp da, e, o parçayı çıkartabilirsiniz. Bir diğer, e, ürün ise, tabi bu reklam gibi oldu ama, e, yanlış anlamayın. O mikrofonun ön tarafına takılan yuvarlak, e, bölme. O mikrofonun üstüne, o üstüne taktığımızın yanı sıra bir de, e, bunu takıyoruz. E, tabi aldıysanız. Bunlar da, e, üflemeyi, patlamayı gene ekstra olarak azaltan ürünler. Bu bir ekstra tabi. E, bu olmasa da olur ama, e, bence oldukça faydalı bir ürün. Arkadaşlar, e, bunun bir de kablosunu takarken, e, o basma tuşuna basıp, e, öyle sokmanız lazım. E, dikkat edin, o üç tane deliğe tam otursun. E, ayrıca yanında bir de o basma yerinin orada bir klips gibi bir şey var. E, onun da tam oturması lazım. Oturduğu zaman zaten sağ sola oynatın, çıt diye bir ses çıkıyor. O çıktığı zaman, e, tam oturmuş demektir. Bir de şu anda elimde gördüğünüz ise ses kartı. Tabii sizin, e, ses kartınız farklı olabilir. E, bu benim aldığım sette vardı. Çok iyi bir ses kartı olmasa da, e, gayet bence yeterli bir ses kartı. Bu ses kartını, e, almanızı ben tavsiye ediyorum. Özellikle de B M sekiz yüz bir mikrofon alacaksanız. Çünkü B M sekiz yüz mikrofonlarda şöyle bir, e, kötü yanı var. Ses kartı olmadan sesiniz cızırtılı, parazitli bir şekilde iletiyor. Bu da çok kötü bir ses oluşturuyor. Ses kartını ucuz da olsa bir şey alın ya da aldığınız sette de çıkabilir. Arkadaşlar şu anki ses kaydı B M sekiz yüz mikrofondan kaydediliyordur. Ee, öndeki, e, patlamaları, üfleme, e, sesini, e, engelleyen iki aparat da var. Şimdi en öndeki daire olanı kaldıracağım. Bakalım şimdiki sesimi dinleyin bir de. Arkadaşlar şu anda o öndeki, e, üflemeleri engelleyen aparatı, e, çıkarttım.
E, yani önden çektim. Büyük, büyük ihtimalle S'leri söylerken falan bir e, patlama, bir ses bozukluğu falan oluyordur ufak da olsa. Ama e, almak istemiyorsanız, set olarak almadıysanız e, para vermenize gerek yok buna. O kadar da önemli bir şey değil. E, böyle kullansanız da olur. Böyle de gayet güzel bir ses çıkartıyor. Siz kendiniz nasıl kullanmak isterseniz öyle kullanabilirsiniz. Videonun e, diğer kısımlarındaki sesler de B M sekiz yüz mikrofonla kaydedilmişti. Ama orada sesimi biraz arttırmıştım. Sesi arttırınca da seste bozulmalar oluşabiliyor. O yüzden tekrardan sesi değiştirmeden videonun sonuna bunu koyacağım. Arkadaşlar, bu videoda söylemeyi unuttuğum şeyler varsa yorumlarda söyleyip diğer videoyu izleyen kişilere bunları belirtebilirsiniz. Ve merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda yazarsanız ben elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Elimden geldiğince tekrardan bilgilendirmeye çalışırım. Eğer daha fazla böyle bilgilendirici videoların falan gelmesini istiyorsanız like atıp e, abone olabilirsiniz. Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Abone olup bildirimleri açarsanız da çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.